Herkese merhabalar. Bugün sizlere puf puf yumuşacık şahane bir poğaça tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Derince bir yoğurma kabına bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı kadar toz şekerini ilave ettim. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık sütümü de ekledikten sonra şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Şeker ve maya iyice eridikten sonra içerisine 1 çay bardağı dolusu sıvı yağ, 1 tane tam yumurta ve 1 yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını ekliyorum. Tereyağı kullanmak istemezseniz aynı aşamada 1 yemek kaşığı dolusu oda sıcaklığında yumuşamış olan margarin de ekleyebilirsiniz. Tüm malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra bir miktar un ve bir tatlı kaşığı dolusu da tuzu ilave ettim. Hamur yoğunlaşana dek spatula ile hamurum yoğunlaştıktan sonra içerisindeki spatulayı alarak ellerimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Hazırlamış olduğum hamuru bu aşamada unu azar azar ilave etmeye özen gösteriyorum. Tarifte toplamda 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart 200 milim su bardağıdır. Hazırlamış olduğumuz poğaça hamurunun kıvamı oldukça yumuşak, ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Eğer sert bir hamur yoğurursanız poğaçalarınıza bir o kadar sertleşecektir. Ben hamurumu yoğururken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. Videoda da görmüş olduğunuz gibi hamuru iyice yoğurmaya özen gösteriyorum. Özlü ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar hamurumu iyice yoğurdum ve toparladım. Hemen hamurun üzerini streçle kapatarak oda sıcaklığında yaklaşık 1 saat kadar hamur 2 katına çıkana kadar hamuru mayalandırılması için bekletiyorum.
Bir saatin sonunda mayalanmış olan hamuru hemen hızlıca toparlamaya geçiyorum. Bu aşamada öncelikle hamurun havasını almakla başlıyorum. Bu tarz mayalı tariflerde mutlaka hamurunuzun havasını alın. Aksi takdirde yapmış olduğunuz hamur işlerinden maya kokusu ve maya tadı alırsınız. Oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için masanızı yeteri kadar unlayabilirsiniz. Hamuru hızlıca toparlayıp silindir bir boyuta getirdikten sonra hemen hamuru iki eşit parçaya bölerek bölmüş olduğum parçaları da hemen ufak parçalara ayırıp bezeler haline getiriyorum. Toplamda 24 tane poğaça hamuru elde ediyoruz bu tariften. Sizler evinizdeki kişi sayısına göre ve boyutlarına göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ben küçük poğaçacıklar elde etmek istedim bu tariften. Sizler dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Hamurun kıvamı o kadar yumuşak ve esnek ki hiç dinlendirmenize, hamuru bekletmenize gerek yok. Hemen şekil verme aşamasına geçebilirsiniz. Hamurları katlama işlemini hazırlıyorum. Sizlerin de görmüş olduğu gibi uzunlamasına hamurlar elde ederek poğaçamın şeklini görmüş olduğunuz gibi videoda hazırlayarak veriyorum. Sade olarak kullanmayı tercih ettim. Ben poğaçalarımın iç harcını dilediğiniz dolgu malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Poğaçalarımın tamamını yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldıktan sonra tepsi mayası için en az 20 dakika boyunca üzeri kapalı bir şekilde üzeri kurumaması için kapattım. 20 dakikanın sonunda tepsi mayasını almış olan poğaçalarımın üzerine bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Fırça yardımıyla hemen poğaçalarımın üzerine yumurta sarılarını özenle sürüyorum.
Yumurta sarılarını sürmüş olduğum poğaçalarımın üzerinden çatalın sırtıyla geçerek üzerinde çizgiler atarak hazırlıyorum. Fırına gitmesi için hazır olan poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü kızarana kadar fırınıma gönderdim. Ve sizlerin de görmüş olduğu gibi gerçekten muhteşem oldular. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizlere hemen poğaçaların iç dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. İçerisinde herhangi bir hamurlaşma meydana gelmeyen pamuk gibi yumuşacık enfes bir poğaça tarifi oldu. Ölçü miktarını dilediğiniz gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmesi için ve sandviç olarak da hazırlayabileceğiniz oldukça pratik bir poğaça tarifi. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.